Eylül iki bin yirmi dört Pazartesi günden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ayın Akrep Burcu'ndaki seyriyle güne başladığımız bir enerjideyiz. Akşam saatlerine kadar da Ayın Akrep Burcu'ndaki seyrini deneyimliyor olacağız ve günün ilk enerjisi tabii ki Ayın Uranüs'le yapacak olduğu olumsuz görünüm olacak. Ay Uranüs arasındaki bu olumsuz görünüm ister istemez günün ilk yarısında öğle saatlerine kadar olan döngüde biraz e, gelgitli bir enerjide olabilecek olduğumuzu, e, çelişkili, çabuk sinirlenen, agresif, ani fevri hareket etme enerjisini daha fazla aktif edebilecek olduğumuz temaların çalışacak olduğu bir zaman diliminde olacağımızı anlatıyor. Kendimizi baskı altında hissedebiliriz, sınırlandırılmış hissedebiliriz, hapsolmuş hissetmek ve bulunduğumuz ortamdan ya da e, bulunduğumuz e, mekandan e, bir anda uzaklaşmak isteği e, daha kendini fazla yoğun gösterebilir tabii ki. Yaşadığımız konu ve süreçlere dair e, hoşnutsuzluk enerjisinin de aktif olacak olduğunu anlatırken duygusal hayatımıza dair de çelişkili enerjiler kendini gösterebilir. Özellikle duyguların güçlülüğüyle hareket etmek isterken beklenmedik durumlarla da karşılaşabilecek olduğumuzu anlatırken e, hayatımızda normal rutin olarak gittiğini düşündüğümüz konulara dair ani, beklenmedik sarsıcı gelişmelerin e, kendini gösterecek olması ister istemez bizim de bir B planını halde hazırda tutup ilerleme içerisinde olmamız gerekliliğinin de vurgusunu yapacaktır tabii ki. O yüzden e, hayatımızda aslında bizi değişikliğe götürebilecek olan konu ve temalara e, dair biraz daha kabule geçmek, biraz daha akışta kalmak, biraz daha süreci doğru işletebilecek olduğumuz enerjileri çalıştırmamızın daha uygun olacak olduğunu unutmayalım lütfen ve, ve bu bakış açısı içerisinde kalmaya da özen gösterelim. Aslında haftaya baktığımızda genel anlamda rahat enerjiler içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Çünkü e, bu, bu hafta gerçekten iki, ta, e, iki tane iyicil dediğimiz e, Jüpiter ve Venüs arasındaki olumlu görünüm e, bizimle beraber olacak ama aynı zamanda tabii ki bizi zorlayacak enerjiler de devrede. Onu gün geldiğinde haritayı göstererek anlatacağım ama sıkışmışlık enerjisinde hissedebilecek olduğumuz temalar var. Ve gene bu haftaya damgasını vuracak olan Güneş-Jüpiter arasındaki bir enerji var ki abartmadan biraz uzak durmamız gerektiğini, haddimizi bilmemiz gerektiğine dair de enerjileri çalıştıracak tabii ki. O yüzden hem bugün ilk yarısında e, parayla alakalı yatırım konularında, finans konularında, girişecek olduğumuz işlerde adımlarımızı daha doğru, daha temkinli, daha farkındalıklı atmamız gerektiğini anlatırken gökyüzü bu alanlarda yaşanabilecek değişim ve değişikliklere karşı da e, bir enerjinin çalıştığını gösteriyor. O yüzden atacak olduğumuz adımlar e, ya da e, ilerleme içerisinde olacak olduğumuz konulara dair e, ani değişimlerin, beklenmedik rutindeki oynamalara karşı biraz daha akışta kalmak. Evet, o değişimi yapmanın belki de sistem tarafından bizim hayrımıza olacak şekilde o enerjiyi çalıştırdığıyla alakalı farkındalık temasını çalıştırmaya lütfen özen gösterelim. Çok da şartları zorlamamamız gerektiğini unutmayalım lütfen. Sonrasında ayın Neptün'le ve Plüto'yla e, rahat görünümleri devreye girecek. Bu da hayatımızı yapılandırmak istediğimiz, işte e, karşımıza çıkan konularla alakalı e, zorluklar olsa da bu zorlukları göğüs gerebilecek enerjide olacağımızı anlatıyor. Neyi yaparım, neyi yapamıyorumun daha farkında ve bilincinde olup aslında atacak olduğumuz adımlarda ya da hayatımızda yapılan yeniden yapılandırma içerisinde olacak olduğumuz konu ve temalara dair daha farklı bir bakış açısı içerisinde olacağımızı anlatırken duygularımızın güçlü olması, yeteneklerimizi ortaya koyacak olduğumuz enerjileri çalıştırmak, daha mahareti ve yeteneklerimizi sergileyecek olduğumuz enerjiler çalışırken objektif bir bakış açısı içerisinde olabileceğimizi de anlatıyor. Yardım, yardımlaşma temalarıyla alakalı harekete geçebileceğimiz konular aktif olabilecek olduğu gibi e, gerçekten kibar, nazik, yürekli, romantik, sempatik e, ve vicdanlı yanımızı da ortaya koyabileceğimizi anlatıyor. Duygusal ve romantik paylaşımlar içerisinde olmak için, duygularınızı açmak için, evlilik teklif etmek, hayatınızda yepyeni bir döngüye başlamak adına adım atmak istediğiniz konu ve temalar varsa günün ikinci yarısını değerlendirmenizde fayda var. Yeni oluşumlar, iş birliktelikleri, gücü birleştirmek, güç birliktelikleri içerisinde olmak için de gene iş ve kariyer hayatınızdaki dengeyi bulup daha rahat ilerleme sağlamak istediğiniz konular varsa günün ikinci yarısında desteklenen enerjiler devrede olacaktır diyor gökyüzü. Yardım ve yardımlaşma temalarını çalıştırabilecek olduğumuz gibi etrafımızda maddi ya da manevi anlamda yardıma ihtiyacı olanlara elimizi uzatmak, onlara yardım etmek, biraz daha farkındalık enerjisini aktif edebilecek olduğumuz temaları da çalıştırabiliriz tabii ki. Ve yirmi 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 beşten itibaren e, Ay Yay burcuna geçecek ve enerjinin değiştiği bir zaman diliminde oluyor olacağız. Ayın Yay burcuna geçmesiyle beraber e, biraz daha iç benliğimizi dışarı vurduğumuz bir enerji çalışmaya başlayacak. Aşırı özgürlük ihtiyacımız daha fazla ön plana çıkabilir. E, hayatımızı e, istediğimiz şekilde sürdürmek istediğimiz, O enerji, o bakış açısını daha yoğun yaşayabiliriz. Bizi kısıtlayan her türlü enerji, kişi, durum, konu biraz bizi irite edecektir bu e, süreçte. E, yeni çevrelere girmek, yeni arkadaşlıklar edinmek ya da bulunduğumuz arkadaş çevresi içerisinde entelektüel paylaşımlar içerisinde olmak, eğlenceli aktiviteler düzenlemek de gene ay yay temasında çalıştırabilecek olduğumuz enerjiler olabilir. Yeni çevrelere girmek, yeni arkadaşlıklar edinmek, arkadaşlık konusunda zaten aşktan daha hevesli olmak demektir ayın yay burcundaki bu iki buçuk günlük süreci. Duygusal bir ilişkide dostluğun daha ön plana çıktığı ilişkilere çekilebiliriz ya da dostlukların arkada ilişkiye döndüğü enerjileri e, görebiliriz burada. Doğayı sevmek, barınaklara, barınaklarla ilgilenmek, e, spor yapmak, kendimizi geliştirmek istediğimiz konularla alakalı entelektüel anlamda daha derinsel bir enerjide olmak istiyorsak da gene ayın yay burcundaki temasını çok rahat kullanabiliriz tabii ki. Felsefe, hukuk, politika, yayıncılık, seyahat, turizm, e, spor gibi konularda kendimizi geliştirmek, bu alanlarda merakımız varsa bu alanlarla ilgilenmek, bir kursa başlamak ya da eğitim vermek istediğimiz konular varsa da eğitim verebilecek olduğumuz o enerjileri çalıştırabileceğimizi de anlatıyor. Şimdi burada bir içgüdüsel enerji çalışıyor ama burada sezgilere ve içgüdülere biraz daha filozofça bir bakış açısı içerisinde olmayı anlatır. Ayın yay burcundaki temasında seyahat vardır. Yani seyahat planlayabilirsiniz, seyahate çıkabilirsiniz gibi enerjileri çalıştırabilirsiniz ama bu aynı zamanda içsel seyahat de demektir. Yani ayın yay burcunda olduğu dönemde içsel anlamda işte dua, meditasyon, yoga çalışmaları yapıp içsel anlamdaki döngümüzle alakalı da o enerjileri çalıştırabilecek olduğumuzu anlatır. Ee, uğrayacak olduğumuz bir hayal kırıklığı ya da kalp kırıklığı, bizi üzebilecek bir durumla alakalı çok da o enerjide kalmayıp kendimizi çabucak toparlayıp yola devam etme enerjisini aktif eden tarafımız daha yoğun çalışacak. Ama bununla beraber hatalardan ders almak da var. Yani evet yolu, yola devam ediyorum ama lay lay lom değil. Hayır, hatalardan ders alıp daha doğru bir ilerleme içerisinde olabileceğimizi anlatıyor tabii ki. Çok fazla iyimser olabiliriz ve bu yüzden biraz fazla iyimser olmaktan dolayı etrafımız tarafından biraz suçlanabiliriz. O yüzden dikkatli olmaya özen gösterelim. Ay yay temasında biraz sınır bilememek var çünkü. O sınır çizgisini doğru şekilde çizmeye özen gösterelim lütfen. E, maceracı tarafımız çok e, çalışacaktır. Bu aşka da yansıyacaktır. Çapkın bir enerji değil ama bağlanmak istemeyen bir enerji çalışabilir. Biraz daha o ilişkilerde hareket isteyen, e, böyle e, farklı deneyimler, e, işte seyahate çıkalım, anlık işte bir şeyler yaşayalım, Luna Park'a gidelim, bungee jumping yapalım gibi E, bu tarz macera e, merakını e, yaşayacak olduğumuz ilişkilere çekilme teması gene ayın yay burcundaki enerjisine kendini gösterecektir. Ve tabii ki Merkür bugün Başak Burcu'na geçiyor. Biliyorsunuz retro hareketini bitiren Merkür e, bugün kendi yönettiği burç olan e, Başak Burcu'na geçecek. Aslında bunu Merkür'ün Başak Burcu'na geçişini e, bundan Merkür geri hareketini yapmadan önce konuşmuştuk ama tekrardan bir değinmek istiyorum. Şimdi Merkür Başak Burcu'nun yönetici gezegeni ve Merkür'ün Başak Burcu'na geçmesiyle beraber analitik, detaycı, mükemmelliyetçi ve çözüm üreten yanımız çok daha fazla ortaya çıkacaktır. Ee, bu süreçte zihinsel olarak daha çok detaycı, hataları e, hemen fark eden, problemlere çözümler üreten yanımız daha yoğun çalışacak demektir. Zihnimizi e, ve hayatımızda düzene oturtmamız gereken konuları belirlemek, bunların üzerinde çalışmak ve bunları derlemek, toplamak, organize etmekle alakalı bir zaman diliminde olacağımızı anlatırken kafamıza koyduğumuz, aldığımız kararları gerçekçi ve somut bir şekilde uygulamaya sokmak, hayata geçirmek şimdi daha kolay olacak hepimiz için. Aşırı detaylarda boğulmak, sürekli hata aramak bu süreçte biraz verimli olmamızla alakalı bizi durdurabilir. Bu anlamda dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Ee, Başak Burcu sağlıkla ilgili temaları anlattığı için de gene Merkür Başak Burcu'ndayken sağlık konuları üzerinde araştırmalar yapmak, bilgi sahibi olmak, eğitime başlamak, kendimizi geliştirmek istediğimiz alanlarda adımlar atabilecek olduğumuz gibi iş ve kariyer hayatımızla alakalı imza atmak, somut sonuçlar elde etmeye yönelik kararlar verip harekete geçmek istediğimiz konu ve temalara dair her türlü iletişimin de içinde olduğu ve iletişim faaliyetlerimize de hız vererek ilerleyecek olduğumuz, kişisel anlamda kendi hakkımızda kendimize dönük analiz yapmanın biraz daha faydalı olacak olduğu bir süreci de çalıştırıyor olacağız. Ama burada neye dikkat ediyoruz? Kendimizle ilgili analiz yaparken kendimizi çok da sıkmamaya, kendimizi çok da eleştirmemeye, yani kör gözüne sokmamaya da özen gösterme, göstermemiz gerektiğini unutmayalım lütfen. Ve bu süreçte maddi hem fiziksel hem duygusal anlamda, ruhsal anlamda detoks yapabilirsiniz. Zayıflamaya başlayabilirsiniz. Yeni bir diyet programı uygulayabilirsiniz. Spora başlamak, fit görünmek için de gene uygun bir dönemde olduğumuzun da altını çiziyor gökyüzü. Günlük işlerimizi düzenlemek, görevlerimizi listelemek, önceliklerimiz nedir? Bunlarla alakalı bir liste yapmak, projelerimizle e, gündeme gelip bunları organize edecek olduğumuz dönem içinde gene doğru bir zamanda olduğumuzu anlatıyor. Tabii bu dönem daha dikkatli, hassas da olabileceğimizi anlatıyor. Yaptığımız işe, işteki detaylara odaklanmak, hataları en aza indirgemek ve verimliliği arttırmak önemli ama e, bu büyük resmi bazen kaçırmamıza da neden olabilecek enerjiyi de getirecektir tabii ki. Sağlığımıza, beslenme alışkanlıklarımıza daha fazla dikkat edip analitik düşünme ve problem çözme yeteneğimizde artış e, olacaktır. Özellikle karşılaşacak olduğumuz zor ve sıkıntılı durumlarda mantığımızı ve sağduyulu e, tarafımızı sergilemek olayları daha kolay çözmemize yardım edecek olduğu gibi iletişim becerilerimizi geliştirmek, açık ve net bir şekilde e, ifa-, kendimizi ifade etmek için çaba gösterecek olduğumuz ve bu konuda da başarı elde edecek olduğumuz bir enerjiyi tekrardan yaşıyor olacağız. Merkür'ün Başak Burcu'na geçmesiyle beraber daha mantıklı, daha sağduyulu kararlar alabilecek olduğumuz gibi akşam saatlerinde ayın da Yay burcuna geçmesiyle beraber Merkür, Ay Merkür arasında olumsuz bir görünüm devreye girecek. İletişimde yaşanabilecek yanlış anlaşılmalara e, dikkat e, dikkat etmemiz gerektiğinin vurgusunu yaparken burada duygularımız ve fikirlerimiz, düşüncelerimiz arasında bir bir çelişkinin olacağını, ne duygusal karar ver, vermenin kolay olduğunu ne de mantıklı karar vermenin çok da kolay olmadığı bir enerjinin çalışacağını anlatıyor. O yüzden sorumluluk isteyen kararlardan kaçınabiliriz. İletişimde yanlış anlaşılmalar, agresyonel durumlar söz konusu olabilir. Fikirlerimizde daha e, objektif olmaktan uzak olmanın yaratacak olduğu gerginlik ister istemez hem içsel huzursuzluğu hem de e, topluluklar içerisinde kendimizi dile getirirken yanlış anlaşılmalara meyil verebilecek tarzda o iletişimi yanlış kurmayı da beraberinde getirecektir. Dikkatli olmakta fayda var tabii ki. Konuşma anlamında, iletişim anlamında bir dezavantaj e, görüntüsüdür bu. Dikkatli olmaya özen gösterelim. Yalanlara, aldatılmalara karşı dikkatli olmamız gerektiğini anlatırken motivasyon eksikliği ve konsantrasyonla ilgili yaşanabilecek sıkıntıları da beraberinde getirecektir tabii ki. Sinir sistemimize dikkat etmemiz ve sinir yapımızın zayıflayacak olduğunu da anlattığı için biraz daha gergin, gereğinden fazla belki de heyecanlı, hani pot kırmak derler ya, aynen böyle bir enerjiyi çalıştırabiliriz. Biraz huysuz, kesinlikle aşırı duyarlı olduğumuz, hatta alınganlığı bile ön plana çıkarabilecek olduğumuz e, enerjiler çalışabilir. Merkür şaka demektir. E, Ay Merkür arasında akşam saatlerindeki bu görünümün devreye girecek olması, şakalarınızı dozunu ayarlamaya özen gösterin. Kaş yaparken göz çıkarmamaya dikkat edin.
Hani şaka başka şeylere dönüşmesin. İlişkilerde e, boşuna zedelenmesin. Görüşmeler, konuşmalar için uygun bir zaman diliminde olmayacağımızı anlattığı için biraz daha görüşmelerle, konuşmalarla fikirlerimizi ortaya koymak, düşüncelerimizi aktarmakla ilgili bir tık geri planda kalmaya lütfen özen gösterelim. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Lütfen bu videoyu izleyin ve çevrenize izletin. Yorum ve beğeni yapmadan geçmeyin. Sevdiklerinizi de kanala davet edecek olursanız benden mutlusu olmaz. Hepinizi sevgiyle kucakladım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.